Uyandım. Saat on. Televizyonumu açalım. Televizyonu açabilir misin? Evet açarım. Bakalım televizyonda neler varmış. Evet arkadaşlar, Minecraft T V ana habere hoş geldiniz. Bugün koronavirüs bitti ve okullar açılmıştır. Evet, koronavirüs bitince okullar açılmıştır bugün. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun, bildirimi açın, yorum yapın. Bay bay. Televizyonda doğru söyledi. Koronavirüs bitmiş. Koronavirüs bittiği için okula git. Duru duru telefon çalıyor. Duru duru. Duru duru. Duru duru. Alo. Evladım. Hemen okula gel. Gelin mi? Gel evladım. Kapatayım mı? Kapat evladım. Tut. Giderim şimdi. Koronavirüs bittiği için okula gidebilirsin. Güvenlikçi, efendim evladım. Okullar açıldı mı? Açıldı. Tık tık. Girebilirsin. Hocam merhaba. Merhaba evladım. Otur yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz sınav başlıyor. Sınav mı? Sınav mı? Evet evladım. Hadi şimdi sınava başlıyoruz. Arkadaşlar, Steve amca sınav kağıdını ister misin? Evet istiyorum. Ben sınava başlayacağım. Tamam evladım, veriyorum. Verebilirsin hocam. Ol evladım. Ee, al evladım, sınav kağıdın. Hocam, ben de sınavımı yapayım mı? Yap evladım. Yapacak. Yapacak ki. <laughs> Şimdi yapıyorum. İstanbul hangi bölgemizdir? Cevap Marmara diyorum. Ülkemizin başkenti neresidir? Tabii ki de Ankara. Minecraft ne zaman kuruldu? Hmm. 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 Arkadaşlar Minecraft ne zaman kuruldu? Yorumlara yaz lütfen. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Abi düşünüyorum. Hmm. Bence iki bin dokuzdan dedim. Bitti mi? Bitti evladım. Git o zaman imza, imzala.
Hocam sınavım bitti. Getir evladım. Basket gibi ver. Hop basket. Tamam, kontrol edeceğim. İstanbul bölgesi Marmara. Aferin, doğru. Evet bakalım. Ülkemizin başkenti neresidir? Tabii ki Ankara. Minecraft ne zaman kuruldu? iki bin dokuz. Aferin sana. Oo, teşekkür ederim köylü amcacığım. Sağ olun. Köylü amca öğretmenlere derler. Öğretmen benim adım köylü amca derler. Aferin diyebilirsin. Oo, sınavda yüz mü aldın? Evet. Evet evladım. Sana da yüz alınca velimizi çağırırız. Tamam evladım. Çağırabilirsin. Tamam. İşte bu. Ne oldu? Sınavda yüz aldım. Oldu mu? Evet. Gidebilirsin eve. Sen sınavda yüz mü aldın? Evet aldım. Git. Şimdi evimize gidiyorum. Baba, baba. Efendim evladım. Sınavdan yüz aldım. Hmm, telefonumu veriyorum. Up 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 up. Alo. Alo evladım. Benim adım Steve'in öğrencisi Steve amca. Ne oldu? Bu çocuk sınavdan yüz aldı. Aferin. Hadi iyi günler. Kapatıyorum. Kapatabilirsin. Tut. Babacım ne oldu? Efendim, yüz aldın evladım. Aa, te- teşekkür ederim. Bana ne ödülü vereceksin? Evladım, sana elli lira vereceğim. Sen sınavdan yüz aldın. Tamam, verebilirsin. Ol evladım. Evladım, sana elli lira verdim. Güle güle harca. Tamam. Arkadaşlar, e, elli lira verdi. Koyuyorum. Arkadaşlar yeni video kaçırmamak istiyorsunuz. Lütfen kanala abone olun. Bildirim açın, yorum yapın, beğenin. Hadi bay bay.